Demir alın, hadi gidiyoruz.
Harika bir şey bu.
Haydi Marmaris'te yüz elli lira.
Arkadaşlar herkese merhaba. Öncelikle belirteyim, Kral Şakir Cumburlop filmi baştan sona heyecanlı geçiyor. Hiç görmediğiniz sahneler eşliğinde bir analiz yapacağım. Daha doğrusu filmdeki en heyecanlı yerleri anlatacağım desem daha doğru olurdu. Bu arada açılıştaki Fil Necati'yi fark ettiniz mi? Filmlerin ismi hep Kral Şakir'le başlıyor. Örneğin Kral Şakir ve Oyun Zamanı, Kral Şakir ve Korsanlar Diyarı, Kral Şakir ve Cumburlop filmi gibi. Ama filmin çoğu yerinde en fazla bizim Necati görünüyor. Neyse, hemen filmimize geçelim. Filmin başlangıcında bir polis balık bizimkileri kovalıyor. Anlayacağınız film baştan sona heyecanlı. Polis balık kovalamacası devam ederken Fil Necati umarım lazer toplarını ateşlemez der demez lazer toplarını polis balık ateşlemeye başlıyor. Bu arada Remzi neden lazer toplarını söylüyorsun diye Necati'ye kızarken Necati bu sefer de öyle deme Remzi, ya karpuz roketlerini ateşleseydi der demez polis balık başlıyor karpuz roketlerini fırlatmaya. Bu arada karpuz roketleri de gerçekten karpuz. Tabi polis balığın silahları bitti mi? Tabii ki hayır. En güçlü silahını bizimkilerin üzerine ateşliyor. Bu silahın adı ise Kamuran silahı. Kamuran silahı ateşlenince Kamuran ismi şeklinde bir mermi halinde ilerliyor. Bayağı komik olmuş yani bence. O ara sahneye Kamuran'la alakalı bir şarkı çıkıyor.
Kamuran kafam iyice karıştı. Vah Kamuran, Şakirler sıkıştı. Gemi enkazında, denizin altında.
Ve şarkının içerisinde ise bizimkilerin nasıl balığa dönüştüğüyle alakalı bilgiler veriyor. Biliyorsunuz Kral Şakir Mikrop Avcılar filminde bilim adamı Mirket hastalıktan kurtulmanın yolunu bizimkileri balığa çevirmekte bulmuştu. Çünkü balıklar mikrop kapmıyordu. Filmde bizimkiler eski bir batık gemiye sığınıyorlar. Ama polis balığın onların peşini bırakmaya hiç niyeti yok. Polis balık en güçlü bombası olan karpuzlu Kamuran'ı ateşliyor. Ve bizimkiler gemi enkazı altında kalıyor. Biraz üzücü sahneler tabi ama bizimkiler tabii ki kurtulacaklar ilerleyen sahnelerde. Halbuki bizim Mirket güzel bir plan bulmuştu. Bu deniz canlıları hallerinden onları kurtaracaktı. Onlara da durumu açıkladığı sahne bu sahne. Bu sahnede ise biliyorum sizi bu hale getirdiğim için bana kızgınsınız diyor. Tabi Necati hiç kızgın değil. Ahtapot olmaktan çok mutlu. Çünkü yeni kolları sayesinde birden fazla yemeği aynı anda yiyebiliyor. Anlayacağınız yine komiklik peşinde. Peki siz deniz canlısı olmak ister miydiniz? Ya da olsaydınız hangi deniz canlısı olmak isterdiniz? Lütfen yorumlarda mutlaka bana yazın. Bu arada Mirket'in gözlük camları normalde beyazdı.
Fakat bu sefer güneş gözlüğü gibi bir gözlük takmış. Zaten gözlükten de bakmıyor ki. Bakmak istese de zaten çok küçükler. Mirket bizimkileri eski haline getirmek için çeşitli hayvanlardan örnekler alıyor. Ve bir hayvandan daha D N A örneği alması gerekiyor. Fakat bu çok tehlikeli bir canlı olan korkunç beyaz köpek balığı. Tabi bunu duyunca bizimkiler çok korkuyor ve çok şaşırıyor. Neyse ki kolay bir yolu var. Daha önceden köpek balığına sinyal takılmış ve bilim adamı Mirket'in elinde ise takip cihazına gelen sinyaller ise Kalpazan Kaya taraflarında saklanmış durumda olduğunu gösteriyor. O arada Remzi'nin aklına bir soru geliyor. Remzi'nin sorusu çok basit aslında. E köpek balığını bulunca ne olacak? Mirket'in cevabı ise size vereceğim cihazla köpek balığından D N A örneği alacaksınız. O kadar oluyor. Bunun üzerine Remzi demek ki çok basit bir iş olacak deyip kolaylıkla sorunsuz halledeceklerinden bahsediyor. Sonra Mirket evet hem basit hem de eğlenceli olacak diyor. Sizce her şey bu kadar basit olabilir mi? Canan'ın zekiliği tamam. Ama biliyorsunuz Fil Necati işin içindeyse durum biraz karışık olabilir. üç saat sonra durumun ne kadar karışık olabileceği ortaya çıkıyor. Bizimkiler gemi enkazı altındalar. O ara güzel bir şey oluyor. Robot balıklar enkazdan bazı malzemeleri topluyorlar ve bizimkileri istemeden de olsa kurtarıyorlar. O arada bizim zeki Canan balığı incelerken içinden bir hafıza kartı buluyor ve Mirket'e haber veriyor. Bu hafıza kartını hemen Mirket'e göndermeleri gerekiyor. Fakat yüzeye nasıl gönderecekler? Çözüm ise balon balığında. Balon balığına bağlıyorlar hafıza kartını ve Mirket'e gönderiyorlar. Mirket'in ise keyfi keyif. Tatili gelmiş gibi. Ama Tanju keyfini kaçırıyor. Çünkü o ara Tanju TikTok videosu çekiyor ve aynı zamanda dans ediyor. Dansının adı ise biraz komik. Kürek dansı. O arada bizimkilerin gönderdiği balık ortaya çıkıyor ve Mirket yakalamak için harekete geçiyor. Fakat balıkla beraber havaya uçuyor. Sonrası ise çok komik bir şekilde yere düşüyor. O ara sahneye bizimkiler geliyor ve denizin altında dev bir uydu anteni olmasına çok şaşırıyorlar. O ara ekrana deniz anası geliyor ve deniz anası gerçekten çok büyük. Bizimkiler deniz anasının yanına gidiyorlar. Meğer bizim deniz anası çok kötü planları varmış. Amacı dünyayı sular altına bırakıp yok etmekmiş. O uydu da bu sebeple kurulmuş. Mirket'e gönderilen hafıza kartının içerisinde bunlarla ilgili bilgiler var. Deniz anası o ara harekete geçiyor ve bir adayı yok ediyor. Tabi bizim Remzi'nin bu durumdan haberi yok. Film izleyecek sanıyor. Bir de eline mısır almış. O ara Canan, Şakir ve Necati köpek balığını buluyorlar. Tam o ara balıkçılar yanlışlıkla bizimkileri yakalıyorlar. Bizimkileri kurtarma görevi ise Necati'ye düşüyor.
Ve Necati gemiye gizlice biniyor. Dümeni kontrol etmek için harekete geçiyor. Ama karaya oturuyor gemi. O arada kötü niyetli deniz anası Remzi'yi yakalıyor ve hapsediyor. Tekrardan diğer sahneye geçildiği zaman ise Fil Necati köpek balığından örneği kolaylıkla alıyor. Hadi gidelim diyor. Ama bu kadar basit değil. Deniz anası dünyayı yok edecek ve bir de Remzi'yi kafese kapattı. Bizim Fil Necati köpek balığını denize götürürken o ara bir de osurmasın mı? Evet, gerçekten osuruyor. Hem de mor bir şekilde. Çok komik ya bu Fil Necati gerçekten. O ara Mirket robot balıklarının kontrolünü eline geçiriyor ve onlara uyduyu yok etme emrini veriyor. O ara bizimkiler Remzi'yi kurtarmak için harekete geçiyorlar. Köpek balığı ile beraber deniz anasını yakalamaya çalışıyorlar. Fakat bizim Fil Necati basılmaması gereken bir tuşa basıyor. Bu düğme dünyayı yok etme düğmesi. Ah be Necati, yine yaptın yapacağını. Neyse, Tanju Pitbot videosu üzerinden hayranlarına ulaşıyor. Ve herkes zıplayarak dünyayı yerinden oynatıyor. Ve dünyayı yok olmaktan kurtuluyor. Yani Tanju sayesinde dünya kurtuluyor. Daha sonra bizimkiler deniz anasıyla çok samimi oluyorlar. Yani onunla dost oluyorlar. Film de burada bitiyor. Yakın zamanda Kral Şakir ve Geri Dönüşüm filmi hakkında analizlerden oluşan bir video yapmayı düşünüyorum. Bu sebeple kanalıma abone olmayı da unutmayın. Sizin de yapmamı istediğiniz videolar varsa lütfen yorumlardan bana ulaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.